Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bunun gibi bir duvar merdiveni nasıl yapılır göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öncelikle yapışkan piston, şalter, kızıltaş tozu, kızıltaş yenileyicisi ve meşe tahtaya ihtiyacımız var. Öncelikle meşe tahtayla istediğiniz kadar büyüklükte bir duvar yapıyoruz. Ben bu kadar yapacağım. Sonra buraya bir yapışkan piston, onun tam çaprazına bir yapışkan piston daha. Evet. Onun çaprazına bir yapışkan piston daha. Onun çaprazına bir yapışkan piston daha. Ve sonuncu yere yapışkan pistonumuzu da bırakıyoruz. Önüne de meşe tahtayı bıraktığımızda artık bur burası ile işimiz bitti. Öncelikle arkadaşlar buradaki tahtaları iki tık uzatıyoruz. Evet. Sonra kızıltaş yenileyicisini bütün pistonların arkasına ve pistonlara doğru koyuyoruz. Sonra kızıltaş yenileyicisinin arkasına redstone'umuzu, yani kızıltaş tozumuzu bırakıyoruz. Sonra buraya küçük bir merdiven yapıyoruz. Buraya kızıltaş tozu ve merdivenin üstüne getiriyoruz kızıltaş tozunu. İlk baştan üçüncü yere şalterimizi koyuyoruz ve çektiğimizde merdivenimiz hazır. Tabii buraları böyle gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı gizlemedim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Ve bay bay.